BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün Clash of Clans'ta golem etkinliğinde sizlerle birlikte bu savaşları yapmak istedim. Bildiğiniz gibi golem %10 fiyata düştü yine. Ben de eskilerden kalma bir savaşımı deneyeceğim. Önce bu hesaptan deneyeceğim 5 golemle. Sonra diğer hesaptan 6 golemle deneyeceğim. Şu an bunda golem 4, golem 5'te deneyeceğim. Bir de kendimden size canlı bir saldırı yapacağım. Dediğim gibi golemi biz eskiden bu şekilde kullanıyorduk. Yani en büyük askerimiz, en iyi askerimiz golemdi. Atıcılar, madenciler yokken herkes golem saldırısına odaklanmıştı ve bizim en çok sağlıklı bir şekilde verim aldığımız savaş buydu. Askerim mi eksikti benim, bana mı öyle geliyor? Yok, tamammış. Evet, hemen de bir köy çıktı arkadaşlar. Çok fazla sizleri oyalamak istemiyorum. Bu köyde gireceğim. Şimdi bir kontrolümü yapayım kendim. Evet, buradan bu şekilde girersem herhalde rahat bir şekilde alırım bu köyü. Şu şekilde zıplamalarınızı atıp çok fazla şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Zıplamaya atarken korkmuyorsunuz. Atın yani zıplamalarınızı. Bunları attıktan sonra arkasına büyücüleri hızlı bir şekilde vermeniz lazım. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Yani yaşamak zorundasınız zaten, yaşayın da. Evet, oraya da zıplamamızı attık. Askerler gördüğünüz gibi her taraftan içeriye doğru giriyor. İçeride ortada toplandıkları zaman da öfkeyi atacağım üstlerine. Yani bu belediye binası 9'da çok kullanabileceğiniz bir saldırı sizin. Şuraya öfkeyi attım arkadaşlar. Buraya öfkeyi attıktan sonra tabii ki bütün askerlerin gelmesini bekliyorum. Diğer zıplamamı koymak için. Diğer zıplamamı da şu lane'e doğru koyacağım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ilerliyorum ve askerlerimi zor kaybediyorum. Çünkü tanklayacak çok fazla golem oluyor. Biz bu saldırıyı dediğim gibi çok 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 fazla yapardık. Çünkü bizim zamanımızın en iyi saldırısıydı. İksire de bakmazdık açıkçası kara iksirine kadar gidecek diye. Orada bir sıkıntı yaşadım. Sağdaki lane'dekiler kaldı. Bu biraz köy düzeniyle de alakalı. Yani siz 4 tane zıplama değil bazen 3 tane zıplama basarsınız daha düz gider. Bazen 4 tane zıplama basarsınız yine de yetmez. Ama ben çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Güzel gidiyor şimdilik askerlerimiz. Golemler oraya da geldi zaten sizin de gördüğünüz gibi. Büyücünüz 7 ise ya da belediye binası 9'sanız ve 6 ise yapabileceğiniz çok harika bir savaş bu. Ve mutlaka sonuç alırsınız. Sakin bir şekilde savaş yaptığınız zaman. Gördüğünüz gibi biz şu anda üçlemeye gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Çıkacağını da düşünmüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an temiz bir şekilde aldık her şeyi.
Yavaş bir savaş oluyor ama çok banko bir savaş arkadaşlar. Bu 6 golem saldırısını golem etkinliğinde yapın ama onun dışında ganimet ararken falan sakın yapmayın çünkü çok fazla kara iksir harcarsınız. Yani 6 tane golem 5. seviye olsa 4500 kara iksir demek. Hangi köyden 4500 kara iksir alacaksınız? Bir de bunun büyüsü müyüsü var. Evet, güzel bir şekilde köyümüzü üçledik. Şimdi önce kendi hesabıma gideceğim. Sonra da golem 6 golem yapacağım. Köye geçeceğim. Evet oyun severler, kendi hesabımda da dediğim gibi ben yüksek kupada savaştığım için 6 golem basmadım. Normal golemimizi kendim bastım ve atıcılarla birlikte kombinleyeceğim. Barbar Kralım 41 oldu. Size daha gösteremedim. Hemen 41 level Barbar Kral'la bir savaş yapalım. Tabii ki köy hemen çıkmayacak. Bu yüzden ben size yeniden açacağım videoyu ve bu savaştan sonra 6 golem saldırısı yapacağım size belediye binası 10'da. Şimdi bekleyin beni. Evet oyun severler, bir köy çıktı sonunda. Bakalım nasıl gireceğimi düşünüyorum ben de. Sağ üst lane'den girmeyi düşünüyorum ya da sol üst lane'den gireceğim. Evet, buradan gireceğim ya. Şuradan 4 tane attım. Şifacıladım. Şuradan da 5 tane attım arkadaşlar. Biraz geç geleceği için 5 attım. Şuraya bir zıplama verdim. Buradan golemimi bıraktım. Hemen arkasına atıcılarımı attım. Buradan da klan kalesini attıktan sonra hemen hemen diğer şifacılarım, hero'ları atıyorum. Şuraya yeniden bir zıplama atacağım. Şuraya öfkeyi atacağım arkadaşlar. Biraz tam da şeyin üstüne attık yani ha. Şuraya çok güzel bir şekilde attım arkadaşlar büyümü. Hemen şunların gelmesini bekliyorum. Barbar kralıma bastım o yüzden. İçeriye girerken de bastım arkadaşlar büyük koruyucuma, çünkü biliyordum tuzak olacağını orada. Çok güzel bir şekilde belediye binasını aldık. Evet, aldık. Temiz bir şekilde olmasa da aldık arkadaşlar. Şuradan iskelet büyümü bırakıyorum ki çok fazla takılmasınlar dışarıya. İçeriden yürümelerini istiyorum. Oradaki maalesef büyük koruyucuyu alamadık arkadaşlar. O bize sıkıntı yaratacak. Yaratıyor da. Sanırım %70 gibi bir sonuçta ayrılırsak bizim için yeterli. Şurada hemen kraliçeme basmak zorunda kaldım çünkü ölmesini istemedim arkadaşlar. Ölmesi de muhtemeldi zaten. Hemen şifacılarım inşallah döner. %62 gibi bir sonuçla maçı bitirdik. Hemen şimdi sizlere 6 golemlik savaşımı yapmak için diğer hesabıma geçeceğim. Mutluyum ya, güzel bir sonuç arkadaşlar. Kötü bir sonuç değil. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesapta da gördüğünüz gibi 6 golem ve 15 büyücü bastım. Kaleye atıcıyla bir madenci aldım. Kaleye biz eskiden cadı alırdık. Yanına büyücü, dev kombinlerdik yani. Çok fazla önemli değil bu. Ama 6 golem savaşında kesinlikle 15 tane büyücü basın en az.
Ortadan girmek için de sağlam askeriniz olsun. Cadı gerçekten çok güzel olur. Ben cadıyı çok seviyorum. Bu arada yeşil taş bastım hero'larıma, dolmak üzere barbar kralım. 10 saniye sonra savaşa başlayacağım. Onun dışında bu hesapta gerçekten bir şey kalmadı. Bir tane büyücü kulesi kaldı sadece basmadığım. Onun dışında yeni gelen seviye büyücü kulelerini de bastım arkadaşlar. Yakında bu hesabın çekiliş videosunu da yeniden yayınlayacağım sizlere. Yani yeni bir çekiliş hattı oluşturacağız mecburen. Evet, güzel bir köy arayalım. Belediye binası 10 bir köy olsun. Ganimet de değsin. Ne kadar maliyetsiz de olsa golemlerimiz çıkması uzun sürüyor. Bu yüzden güzel bir köy arıyoruz. Yani ganimeti olsun ya. Ganimetsiz köy mü olur? Boşu boşuna saldırı yapmış gibi olmayalım. Bakalım nasıl bir köy çıkacak. Yine de kötü bir köy çıkacağını sanmıyorum. Bu da dediğim gibi her zaman size söylüyorum. Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye sıralamasında olduğu için, yani Kuzey Kıbrıs'ın sıralamasında olduğu için geç köy açıyor ve zor köyler açıyor. Herhalde onun sıralamasına, rankına girmeyi zorlaştırmak için yapıyor bunu. Yani 4 tane zıplama büyüsü basabilirsiniz ama klan savaşında eğer ki köyü görüyorsanız 3, bazen 5 tane bir zıplama büyüsü basmanız gerekebiliyordu. Yani biz eskiden öyle yapıyorduk. Ve çok büyük başarılar elde ediyorduk klan savaşlarında. Gerçekten 6 golem savaşı, 5 golem savaşı, bunlar çok ciddi zor savaşlar. Ve de çok sonuç odaklı arkadaşlar. Yani bu savaşta biz çok rahat ikiliyorduk. Ya tabii failleyen arkadaşlar oluyordu. Acele eden, zıplama büyüsü yerine duvar yıkıcıyla girmek isteyenler. Ya bunlar gerçekten zor. Duvar yıkıcıyla girmek istiyorsanız mesela 3 zıplama basıp ortadan duvar yıkıcıyla girerim ben diyorsanız her şeye hazırlıklı olun derim. Risktir. Ama köyü üçleyemeyeceğinizi düşünüyorsanız bunu deneyin. Yani her türlü iki alırım ama üçlemem çok zor böyle diyorsanız yapın. Bakalım, hadi bir köy. Güzel bir köy. Çok fazla da aramak istemiyorum ya. Çok sıkılıyorum ben bu köy aramasında. Zaten kendi hesabımda yarım saat bir saat bekliyorum. Bari bunlar da hemen açsın istiyorum. Girsek mi buraya ya? Yok. Yok ya, ganimet yok yani. Sırf bonusta da kasılmaz. Kara iksiri iyiymiş ama hiç ganimet yok. Duvar kasıyorum bunda arkadaşlar. Duvar kastığım için zor oluyor ganimetsiz. <laughs> Yani sadece bonusla ancak iksir bastığınız büyülerin iksir parasına yetiyor bonuslar. Evet, hadi bir köy. Çok zor olsun istemiyorum. Ganimet olsun yeter. Çok kolay da olmasın. Sadece ganimet. Maksat askeri tanıtmak size. Golem 6 ile bu savaş efsane olur arkadaşlar. Golem 6'ya batmış olanlar denesin. Zaten onlar eskilerden müteşekkirdir bu duruma. Müteşekkir mi dedim lan ben? Vay be, bayağı iyi kelimeler biliyorum ha. Cidden genel kültürüm iyi benim ha. Vay, iyi.
Of, köy çıkmıyor. Bu köye girelim mi ya? Girelim gitsin arkadaşlar. Çok bekletmek istemiyorum sizleri. Bakın şu şekilde yapacağız yine. Buraya bir zıplama, buraya bir zıplama ve buraya bir zıplama. Golemleri geriden bırakıyoruz. En son ortadakini de attıktan sonra hemen arkasına büyücüleri atalım ki temizlesin. Ve hemen ortadan bırakıyoruz geri kalan askerimizi. Etraf temizlendiği zaman şuraya da atacağım. Evet, güzel çıktı kaleden askerler de. Cidden bizi zorlayacak askerler. Ama biz dediğim gibi kendi savaş taktiğimizi uyguluyoruz. Dev bombayı da bulmasan iyiydi be atıcı. Öyle hızlı girdi ki sanki ortalığı yıkacakmış gibi girdi, direkt dev bombayı buldu herif. Evet, gördüğünüz gibi golemler harika tanklıyor arkadaşlar ve şerit halinde ilerlediğiniz zaman başarı şansınız çok yüksek. Ben 6 golem savaşını çok çok özlemişim ya. Böyle kaliteli savaşları çok özlüyorum ben. Gördüğünüz gibi şu an tekli vurduğu için bastım kraliçeme. Ama büyük ihtimalle oradaki cehennem kulesini de alacağım. Ve büyücülerim gördüğünüz gibi ne kadar dayanıyor. Çünkü çok fazla golem var. Ortalıkta gezinip her şeye vuruyorlar. Bu da çok beni rahatlatıyor tabii savaş anlamında. Gördüğünüz gibi bakın çok zor bu belediye binası 10 köyden 2 aldık. Gerçekten zordu bu köylerden 2 almak. Şimdi şuraya basacağım iskelet büyümü de. Büyücüm vursun diye ama biraz geç kaldım arkadaşlar, olmadı. %70 gibi bir sonuç gelebilirdi, beklemeyelim. Çok güzel savaşlar oldu. 3 savaşı da ben çok beğendim. Gerçekten içime sindi arkadaşlar. Bu arada etkinliğimiz de tamamlandı. 300 TP'mizi aldık. 2 golem kullanılmalıdır diyor. Kullandık kardeşim benim. Bu etkinlikler mükemmel ötesi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi etkinliklerle geldi Clash of Clans. Gerçekten herkesi de oyuna döndürdü. Ben çok gerçekten dedim ve hepinizi kocaman öpüyorum. Dikkat edin. İyi Clash'ler.